Hocam bir şey soracağım.
Vallahi ben de buyurun.
Şimdi sizin öğrencilerle ilgili hani ben de oraya geldim. Yapılan şeyleri, videoları da izliyoruz. Dikkatimi çeken bir nokta var. Hepsi böyle çok şey, hani büyük bir yetişkinle konuşuyorsun gibi çok hakimler konularına. Derinleşiyorlar. Çocuklar sıkılıyor. Bu sıkılma mevzusunu nasıl kontrol ediyorsunuz? Sıkılmıyorlar sizinkiler.
Geçenlerde iki tane öğrencimiz okul saat 6 gibi bitiyor. Yani 18 gibi akşamüstü. Saat 19 olmuş, 7'ye gelmiş işte bundan 2 hafta önce. İki tane öğrenci gelmiş. Hocam diyor ailemiz geldi bizi alacak ama diyor kalabiliriz diyor. Bizden bir ihtiyacınız var mı diye. Yani bu çok kıymetli bir şey. Çocuklar okuldan gitmek istemiyorlar.
Evet. Bravo hocam vallahi.
Tabii bunların en Ben çok teşekkür ederiz. Hani buradaki en büyük etken çocuklar, biz onları aslında çocuk gibi görmüyoruz. Yani hani her biri bir birey, her biri yani hani kendine az çok kıymetli bireyler ve onların fikirleri, onların hayalleri, onların önerilerini hep önemsiyoruz.